Spor Ajansı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Trabzonspor'da Vitor Hugo'nun sakatlığından bahsetmiştik. Acaba ne kadar ciddi? Vitor Hugo sahalardan ne kadar uzak kalacak? Bir de son dakika bilgisi olarak bir futbolcunun koronavirüs testinin pozitif çıktığını aktarmıştık. Şimdi hemen muhabir arkadaşımız Yunus Emre Sel ile bir bağlantı gerçekleştirelim. Öncelikle tabii ki Hugo'nun sahalardan ne kadar uzak kalacağını soralım. Yunus Emre, söz sende.
Teşekkürler Ezgi. Size ve konuklarınıza da iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor'da tabii dün akşam çok bir sakatlık yaşadı. Karşılaşmanın 85. dakikasında Vitor Hugo ikili pozisyon, ikili mücadele sonrasında yerde kaldı. Sedye ile sahadan çıktı ve ardından hemen hastaneye kaldırıldı. Burada yapılan MR çekiminden sonra oyuncunun sağ diz alt bölgesinde bir kırık tespit edildi ve hemen alçıya alındı dizi. Ardından kulüp sitesinden yapılan açıklamada da oyuncuda kırık tespit edildi ve sağ dizinin alt bölgesinin komple alçıya alındığı ifade edildi. Buradaki dikkat çekici detay şuydu: kırığın boyutuyla alakalı Trabzonspor Kulübü net ifade kullanmamıştı ama bugün itibariyle güzel haberler geldi. İlk bulgularda oyuncunun 4 ay sahalardan uzak kalması beklenirken kırığın çok büyük olmadığı, çizgi şeklinde hatta çatlak diyebileceğimiz bir kırık olduğu tespit edildi ve böylelikle oyuncunun sahalara dönüş süresi beklenenden daha da erken olacak gibi gözüküyor. Ama her ihtimalde Vitor Hugo'nun sezonun kalan bölümünde forma giyme ihtimalinin çok çok düşük olduğunu belirtelim. Vitor Hugo da sakatlığı ile ilgili kendisi bir açıklama yaptı ve şu ifadeyi kullandı. Sağ dizimdeki çapraz bağları incittiğimden çok korktum. Çok dua ettikten sonra ve MR çekildikten sonra doktorum bunun bağlarla ilgili olmadığını söyledi ve böylelikle ameliyat ihtiyacım da olmayacak. Kaval kemiğimde bir çatlak var ve iyileşmek için biraz izin istiyorum dedi. Şöyle, iyileşme sürecinin 2,5 ay ile 3 ay arasında olması bekleniyor. Bu da sezonun son bölümünde belki saha çalışmalarına başlama ihtimalinin olduğu anlamına geliyor. Ama bu tamamen tedaviye vereceği yanıtla alakalı bir durum. Yani kişiden kişiye değişebiliyor iyileşme süreleri. Ama en azından bağ dokularının bir hasar görmemesi ve oyuncunun bu süre içerisinde psikolojik olarak da kendisini biraz daha rahat hissetmesi Trabzonspor adına güzel diyebileceğimiz bir gelişme. Ama ilginç olan detay da şu, hem Edgar, sezona başlanan Edgar hem de Vitor Hugo karşılaşmaların 85. dakikalarında sakatlık yaşadı. Sezonun başından itibaren çok değerli iki stoperini kaybetmiş oldu Trabzonspor ve aynı zamanda da Gervinho da sakatlık yaşadığı için Trabzonspor adına gerçekten büyük bir talihsizlik yaşanıyor. Hem Covid salgını, hem sakatlıklar, hem Marek Hamšík'in hala tam anlamıyla istenilen düzeyde olmayışı, Dorukhan'ın da sakatlığının devam ediyor oluşu Fenerbahçe maçı öncesi biraz keyifleri kaçırdı açıkçası.
Emre Sel'e aktardıkları için çok teşekkür edelim. Selahattin Kınalı. Şimdi Yunus Emre Sel'in söylediklerini aslında bir önceki dilimde siz de söylemiştiniz. Vitor Hugo'nun beklenenden daha erken döneceği şeklinde ama netice itibariyle Vitor Hugo bu sezon oynaması çok zor görünen oyunculardan biri.
Yunus da konuşmuştu. Evet. Tabii.
Onun dışında Yunus Emre yine söyledi. Dorukhan'ın sakatlığı var. Hamşik hala tam olarak iyileşmedi ve bir de Covid testi pozitif çıkan oyuncu var. Bu anlamda önünde de bir Fenerbahçe mücadelesi var. Trabzonspor'un neler söylersiniz?
Bordo mavi formayı giyip sahaya çıkacak 11 kişi buluyorsa Trabzonspor o maçın %50 paydaşıdır. İsimlerin çok önemi yoktur. Bu dönemsel olarak özellikle bazen böyle olur ve Trabzonspor o dönemlerinin birini yaşıyor. Fenerbahçe'de kabul edelim ki kendi tarihinin en kötü dönemlerinden oyun olarak özellikle geçiriyor. Taraftar kendi takımının oyunundan memnun değil. Skorları bir şekilde alıyor Fenerbahçe. Sonuçta 46 puana geldi yani. Ama Fenerbahçe taraftarının da kendileri açısından çok kabul edilemez bir futbol takımına sahip olduklarını düşündüklerini biliyoruz şimdi. Bu genel kamuoyunun, futbol severlerin görüşü de bu. Yani Trabzonspor her şekilde yine de bu maçın kazanmaya yakın olan tarafıdır. Kim ne çıkarsa çıksın sahaya. Ya o kadrodan 11 kişi, o 28-30 kişilik kadrodan 11 kişi sahaya taşıyacak hoca. Bir oyun kurgusuyla Şükrü Saraçoğlu'nun çimlerine çıkaracak ve o takımın ben buradan yenilerek döneceğini dönmesini sürpriz olarak görüyorum. Ve bunun nedeni hani Fenerbahçe istim üzerinde olsa, maçları kazanamasa bile oyunu umut verse, oysa şu an Fenerbahçe tam tersi. Oyunu umut vermiyor ama maçları kazanıyor bir şekilde. Oyun olarak umut vermediği için Fenerbahçe ve istim üzerinde olan Trabzonspor'un Saraçoğlu'ndan sahaya hangi 11 ile çıkarsa çıksın puan kaybedeceğini çok az ihtimal görüyorum. Ben beraberlik belki olabilir ama şu haliyle şu fotoğrafı yorumlarsak eğer Trabzonspor 20 puan farkla Fenerbahçe'nin 20 puan önünde çıkacak sahaya. Yani o 17 puana inmez, onu söyleyeyim. Belki artabilir, belki aynı kalabilir. Stoper tandeminde de işte sezon bitene kadar biraz önce de konuştuğumuz gibi büyük ihtimalle Denswil'in yanına hoca belki zaman zaman Hüseyin'i, zaman zaman Covid'e yakalanan kim onu bilmediğimiz için biraz da temkinli konuşuyoruz. Zaman zaman Ahmetcan'ı, belki zaman zaman kadro içinden de başka stoperler oraya koyacaktır hoca. Dediğim gibi hocanın oyun kurgulama biçimi, işine olan sadakati ve çalışkanlığıyla oyunculardan verim alma yöntemi de ve yüzdesi de çok önemli. Hoca oraya bir ağaç bile koysa stoper olarak ondan verim alacak bir noktada olduğunu hepimize gösterdi. Bütün futbol kamuoyu bu konuda herhalde hemfikirdir.
Yani Trabzonspor açısından gecenin üzücü olanı
Tabii şöyle rakip Fenerbahçe olunca doğal olarak psikolojik bir üstünlükle oraya gitmek bir...
tabii ki zaten yine 20 puan farkla gidiyorsun. 20 puan öndesin.
Evet, evet.
Zaten psikolojik üstünlük sende. Trabzonspor geçmiş yıllarda yaptığı kendi kendini germe hatasından son birkaç yıldır arınmış. O yüzden İstanbul'da Abdullah Avcı çıktı, İstanbul takımlarıyla çıktı. 10 maçın 9'unu kazanarak döndü ya. Niye hiç gerilme yok? İçeride de aynı şekilde devam ediyor. O tuzağa düşmüyor Trabzonspor. Muhtemelen bu maçta hiç düşmeyecektir. Çünkü zaten 20 puan öndesin. Yani büyük takımlar penceresinden bakıldığında karikatürize edilecek kadar fazla bir puan farkı bu. Yani o yüzden buradan da gerilim yaratacaksa Trabzonspor kendisini zaten başka bir ligde oynasın. Öyle bir olasılık yok. Her şeye rağmen asıl üzerinde durmamız gereken bence burada bir sporcu sağlığından söz ediyoruz. Vitor Hugo'nun son açıklaması onun kişisel tarihi açısından, kişisel duruşu ve ruh dünyası açısından hoşuma gitti yani. Kendisini iyi hissediyor. En azından döneceğim, bana biraz izin verin filan gibi şeyler. O kısmı daha önemli. Yani şimdi bana denseydi ki dün işte Vitor Hugo'yu mu kaybetsin Trabzonspor, kupada mı hani kalsın, kupayı mı veda etsin, kupada mı? Vallahi yemin ediyorum yazı tura atardım. Hangisi gelirse o yani. %50 %50. Sağlık her şeyden önemli.
Tabii ki.
Sporcu sağlığı. İlk gördüğümüzde çok korktuk. Bizi korkutan bir pozisyondu.
Evet.
Neyse ki ucuz atlatacak inşallah.
Peki. Şimdi Fenerbahçe'nin antrenmanı da başladı değerli izleyenler. Trabzonspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor Sarı Lacivertliler. Hemen muhabir arkadaşımız Ahmet Selim Kul'a gidelim.
Ezgi Toper teşekkürler. Samandıra Can Bartu tesislerinden herkese selamlar. Fenerbahçe kritik Trabzonspor maçı öncesinde antrenmana başladı. İlk antrenmanını gerçekleştiriyor.